Oturduğu yerden para kazanıyorsun. Olsun. Hatalarımız olabilir. Olsun. Hatalarımız olabilir. Amcık yazan şu ibneyi banlayayım da dur.
Bu da ne böyle?
Ne buldu? Aa, bu deniz hıyarı.
Bu şey beyaz bir şey tükürüyor.
Ya abi işte bu çok...
Deniz hıyarı denen canlılar duymuştum. Bilmiyorum.
Okşadın işte böyle oldu.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Dokunmasan olmaz o.
En ufak. Bu bir hayvan. Ve...
Tatlı su emciği dışında bir de tatlı su çükü var.
Derim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Su amcı.
Ama önemli olan içinde bolca et olması. Ateşe atacağım ve bakalım yenebilir mi?
<laughs> Bir de ateşe atacağım diye. <laughs> otuz bir çekiyor herhalde Kordi. Bayağı sessiz çünkü oradan. Kapıyı da kapatmış. Ha burada, pardon. Özür dilerim kardeşim. Burada olduğunu bilmiyordum. Araya girdiysek özür dilerim Kordi. Kapat. Yayının sesini kıs oğlum. Ses. Benim sesimle olmaz o iş. Oğlum indir şunu ya. <laughs> Bir de arıyor. Böyle bakıyor. Neyi indireyim abi? Ya bak ciddiyim ya. Deli sanabilirsiniz beni ama benim kafa yapım çok farklı. Kemeri takıyorum. Çıkartırken böyle böyle o üç saniyelik bir mallık yapıyorum. Eğleniyorum. Oğlum biraz öyle yaşayın hayat. Vallahi ben öyle eğleniyorum. Arabanın içine bağırıyorum, çağırıyorum. Böyle yandaki arabayla durduğu zaman küfür ediyorum yüzüne bakıp böyle. Bir şey yapıyorum. Eğlenin. Abi niye bulunmuyor bu? Ha.
Buldu. <laughs> Böyle deyince demek lazım.
Yavşak sana kanmayacağım bu sefer.
Oha, iki tane smoke geldi lan buraya.
Sana kanmayacağım bu sefer.
Molly.
Bilerek yaptım onu. Ay ananın ki ya. Ya.
Varmış tam ki.
Ya abi. Beklemediği yerdeyim. Öldüm.
İki short, iki short.
Vur artık şunu.
Bir.
on beş mi? Lan dünyayı vurdum ibne. Ya escape mi arkadaşlar? Güzel kardeşlerim. Escape'e basınca bir oyun nasıl düzelebilir? Escape'e basınca bir araba nasıl düzelebilir ya? Aa. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben bu göt oluşun üstüne daha da fazla yorum yapmam. Enerji işi lan direkt. Basic enerji diyor. Çük kaldıran olsa basic yazarlar mı oğlum buraya? otuz bir çekiyor herhalde Kordi. İndir şunu ya. Kapıyı da kapatmış. Bayağı sessiz çünkü oradan. Enerji işi lan direkt. Basic enerji diyor. Çük kaldıran olsa basic yazarlar mı oğlum buraya? Kafein, taurin, inositol, çük kaldıran is. O ne bilmiyorum.
I'm losing my mind. Trying to stay inside the lines. It's like you're